Huzur Haziran, Cemiyeti İrfan, Vakti Sefayı Merdan, la indir dinsizdir, münafıktır şeytan. Şeytanın dinsizliğine, Rahman'ın birliğine, bizi seyre gelen siz değerli dostların sağlığına. Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz oyunumuza. Konumuz ne? Konumuz tabii ki İnegöl. Efendim bundan yıllar yıllar evvel, yıllar yıllar evvel bir genç grup babasından gizli bir şekilde arabalarını kaçırmışlar. İnegöl'de şehir turu atarlar. Evet, öyle bir şehir turu atarlar ki müziği son ses açıp bangır bangır bütün mahalleleri gezerlermiş. Neyse ki efendim öyle ki bir mahalleden birkaç kez geçmişler. Bu durumdan rahatsız olan bir tane amcamız, daha doğrusu odun kıran, evin önünde odun kıran bir amcamız gençlerin karşısına geçip arabanın arabayı durdurmuş. Hey durun bakalım gençler, bir durun, bir durun bakalım. Gençler yavaşlamışlar. Müzik tabii ki son ses. Tım tıs tım tıs tım tıs tım tıs diye. Amca onlara işaret etmiş. Gençler biraz kısın bakalım, kısın diye. Gençler müziğin sesini kısmış. Yahu gençler siz ne yapıyorsunuz? Hiç utanma yok mu sizde? Bu ne bu gürültü yahu? İnsanlar rahatsız oluyor. İçlerinden bazıları kusura bakma amca, yaptık bir yanlışlık, sen bizi affet, biraz daha dikkat ederiz derken içlerinden bir tanesi de yahu amca sen bu İnegöl'ün sorgu hakimi misin diye çıkışmış. Amca ters ters bakmış. Neyse efendim amca odunları alıp evine geçerken bunlar da şehirde turlamaya devam etmişler. Aradan beş on dakika geçmeden rank diye polis arabası bunların önüne girmiş. Vaa, vaa, vaa diye. Bunlara efendim arabanın içinde bir korku salmış. Allah ne oldu abi? Hayırdır ne yapıyoruz? Ya ne yaptık ki? Vallahi bilmiyorum ne yaptın? Sen bir şey mi yaptın yoksa? Diye. Aman efendim bunları apar topar arabadan indirmişler. Doğru efendim polis minibüsün içine. Oradan da doğru efendim adliyeye. Dizmişler bunları ip gibi sıraya. Tabii kimsenin bir şeyden haberi yok. İçlerinden bir tanesi polise sormuş. Hayırdır amca biz niye geldik buraya diye. Vallahi gençler bizim de bir haberimiz yok. Bize getirin dediler, bize getirdik işte. Çocuklar heyecan içinde beklerken efendim birazdan sorgu hakimi kapıyı açmış ve içeri girmiş. Gençlerin hepsi birden şaşırmış. Niye şaşırmış biliyor musunuz? Az önce o gencin bir tanesi söylemişti ya. Hayırdır amca sen bu İnegöl'ün sorgu hakimisin diye. Evet, gerçekten de o adam İnegöl'ün sorgu hakimiymiş.
Ya efendim bundan sonra birine bir laf söyleyeceğiniz zaman daha dikkatli olun derim. Evet, bugünkü hikayemizin geldik sonuna. Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola. Yeni oyunlarda görüşmek üzere.